Merhaba, Temel Fotoğraf Eğitim 1 dersine hoş geldiniz. Bu derste DSLR kameralardan bahsetmek istiyorum. Yani bu kameralar dijital kameralar. Dijital kameralar çıkmadan önce fotoğraf makineleri filmlerle çalışıyordu biliyorsunuz. Belki hala evlerinizde bu fotoğraf makinalarından vardır diye tahmin ediyorum. İçlerinde 35 milimetre filmler olan makinalardı, fotoğraf makinaları. Tabii farklı boyutları da vardı bu makinaların ama artık ben çok fazla filmli fotoğraf makinalarından bahsetmek istemiyorum bu derste. Çünkü günümüzde artık çoğunlukla dijital kameralar kullanılmakta. Şimdi DSLR kamera dediğimizde bunun açılımı Digital Single Lens Reflex oluyor. Yani Türkçe karşılığı tek objektifli dijital refleks fotoğraf makineleri olarak açılımını söyleyebiliriz, Türkçe açılımını. Diğer bir fotoğraf makinesi çeşidi DSLR görünümlü dijital kompakt fotoğraf makineleri. Diğer artık işte günümüzde sıklıkla kullanılmaya başlanan, üretimi artan aynasız dijital fotoğraf makineleri mevcut. Ve kompakt, amatörlerin daha çok kullandığı dijital kompakt fotoğraf makineleri. Şimdi DSLR makinalarının iç yapılarına bakalım. DSLR fotoğraf makineleri aslında iki temel parçadan oluşur. Biri objektif, bir de gövdenin kendisi, makinenin kendisi. Burada görselde gördüğünüz gibi objektifin içinden geçen ışıklar, ışık hüzmesi ayna vasıtasıyla vizöre yansır. Burada gördüğünüz gibi gelen bir ışık var. Işık aynaya çarpıyor. 45 derecelik bir açıyla yine aynalar vasıtasıyla fotoğrafçının görebilmesi için vizöre yansıtıyor. Hani buradaki konudan gelen ışınlar aynaya çarparak vizöre yansıyor. Bu deklanşöre bastığımızda, hemen arkadaki slaytta vardı sanırım. Evet, burada da animasyonda da gördüğünüz gibi fotoğraf çekme düğmesi, yani deklanşöre bastığımızda, yani şu düğmeye bastığımızda buradaki ayna açılarak buradaki ışın ışınları alıcıya, yani sensör üzerine düşüyor.
Bu sensör üzerine düştükten sonra aslında fotoğrafımız oluşmuş oluyor. Dijital kameralar çıkmadan önce, yani bu sensör üretilmeden önce bu sensörün yerinde arkadaşlar film vardı. Yine burada işte yağmur altında çekim yapabilmemizi sağlayan yağmur koruması, işte elimizde, bileğimizde sağlam tutabileceğimiz, sabit tutabileceğimiz bileklik tutucusu, flash çoğaltıcısını görüyoruz. Yani tek bir flash yetmeyebilir bazı mekanlarda. Bunun için ikili, üçlü, birden fazla kullanabileceğimiz flash çoğaltıcılar kullanmamız mümkündür. LCD bakacımız var. Yani LCD biliyorsunuz burada fotoğraf makinesinde LCD bir dijital bir bakacımız var. Ama bu özellikle güneşli bir havada bu bakaca baktığımız zaman tam sağlıklı olarak fotoğrafın çektiğimiz görüntüyü göremeyebiliriz. Burası için özellikle ışıklı bir ortamda monitörü sağlıklı görebilmek için LCD bakaçlar üretilmiş. Burada slaytta en sağ alt köşede görebiliyorsunuz. <clears throat> Özellikle video çekimleri için kullanılması gereken bir aparat. DSLR görünümlü dijital kompakt fotoğraf makineleri. Bunlar da arkadaşlar DSLR görünümlerine sahipler aslında. Hani önünde bir objektifi var gibi görünüyor. İşte gövdesi varmış gibi görünüyor ama bu objektifler arkadaşlar gövdeden ayrılmıyor. Sabit objektifler bunlar. Bu yüzden DSLR görünümlü dijital kompakt makineler diyoruz zaten. Bunlar daha çok amatör, yarı amatör işler için kullanılıyor. Anı fotoğrafları çekmek için kullanılan makineler diyebiliriz. DSLR fotoğraf makineleri daha çok profesyonel işler için kullanılan makineler. Niye? Çünkü onların objektifleri çıkabiliyor. Farklı objektifler gövde üzerine takılabiliyor, kullanılabiliyor. Burada yine farklı markaların ürünlerini, fotoğraf makinelerini görüyoruz. İşte Olympus, Nikon. Bunların da arkadaşlar yine sensör boyutları full frame'den küçük sensörlere doğru gitmekte. Yine Canon'un da aynı şekilde, Nikon'un da aynı şekilde fotoğraf makinelerini görüyoruz. Pentax, Olympus, bunlar en bilinen fotoğraf makineleri. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste arkadaşlar görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize.